Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim de yeni keşfetmiş olduğum OH isimli tarayıcıya yakından bakacağız. Öncelikle uygulamamıza girelim. Hızlı arama bölümümüzde böyle şeyler bulunmakta. 3 noktaya bastığımızda yan taraftaki buradan paylaş düğmesi, sayfada bulma, işte yer imleri, geçmiş indirilenler vesaire, okuma modu, tam ekran. Böyle şeyler bulunmakta. Ayarlarımıza geldiğimizde bunları herkes biliyor zaten. Öne çıkan ayar olarak reklamları ve çerezleri vesaire, pop-up'ları, JavaScript'leri devre dışı bırakabiliyorsunuz. Burada indirme olayı, işte tema seçebiliyorsunuz. Burada mümkünse harici uygulamayı kullan vesaire, bunun gibi şeyler. Yani ben beğendim. Siz de uygulamalara bağlanma hızına da bakalım isterseniz. İlk olarak Google'a girelim. Böyle bir hızda açtı. YouTube'u kaç saniyede açacak bakalım. 2, 3, 4, 5. Ha, biz ayarları, pop-up'ları vesaire kapattığımız için bunlar geç geliyor tabii ki de. Şuradan bir ayar yapalım o zaman. Şunları sadece reklamları kaldırsın bize. Aynen, kısa bir sürede açıyor. Facebook'a bastığımızda Twitter. Yani genel olarak hızlı bir uygulama. Amazon. Yani hızlıca başlatıyor. News, yani haberler. İşte Google'ın haberler bölümünü açıyor direkt. Wikipedia'ya bakalım. Evet, yani genel olarak hızlı açıyor her şeyi. Evet, ben beğendim yani uygulamayı. Size de önermek istedim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.